Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber incecik hamuruyla, mükemmel sosuyla İtalyan pizza yapıyoruz. Bu tarifi yaptıktan sonra başka tarif denemeyeceksiniz. O kadar iddialıyım. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı unumuzu kabımıza aldık. Orta kısmını bu şekilde açıyoruz ve malzemeleri buraya koyacağız. Öncelikle 1 çay kaşığı kadar kuru maya veya yarım paket, hani paketlerde 10 gram yazıyor ya, yarım paket kuru maya ekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı suyu ekleyip iyice karıştıracağım şimdi. İyice karışımı karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan sert bir hamur olacak. Oldukça sert olması gerekiyor. Pizza hamurlarının sert olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biz ince bir pizza yapacağız. Kalın pufidik pizzalardan yapmıyoruz arkadaşlar. Kenardan böyle orta kısma ala ala hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, masaya aldık. Yaklaşık 5 dakika kadar bu şekilde yoğurduk. Gördüğünüz gibi ne kadar iyi yoğursanız o kadar güzel bir hamur olur ve sert bir hamur yaptık arkadaşlar. Bakın, koparırken zorlanıyoruz. Çok fazla şişmesini de beklemiyoruz. Şimdi hamurumuz bu şekilde biraz dinlenip mayalanırken çok fazla şişmesini beklemiyoruz. Sert bir hamur olduğu için ve ince bir pizza yapacağımız için de arkadaşlar şişmesine de gerek yok ama güzel açabilmemiz için de biraz dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuz dinlenirken biz de sosumuzu ve pizza malzemelerimizi hazırlıyoruz. Şimdi sos malzemelerini karıştırıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 2 adet domatesimi rendeledim ve soydum, rendeledim. Şimdi kabıma aldım. 1 yemek kaşığı kadar salça ekliyorum.
Arkadaşlar salça eklemiş, pardon, domates eklemeseniz de olur. Sadece salçayla da yapabilirsiniz ama domatesi mutlaka deneyin. Domates çok yakışıyor, güzel oluyor. Öncelikle birazcık kekik de ekliyorum bu şekilde, biliyorsunuz pizzanın olmazsa olmazı birazcık karabiber, rendelemiş olduğum 2 diş sarımsak bu şekilde ve 1 yemek kaşığı kadar rendelediğim soğan. Mutlaka soğan ekleyin, arasındaki farkı göreceksiniz. O kadar güzel ve lezzetli oluyor ki gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka soğanı azıcık rendeleyip ekleyin sosuna. Şimdi bu sosu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Salçayı iyice eritiyoruz. Sosum biraz katı oldu, bakın bu şekilde. Birazcık suyla açacağım şimdi. Sizin de sosunuz eğer katı olursa çok az bir iki yemek kaşığı suyla açabilirsiniz. Zaten videoda kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Kıvam bu şekilde olunca tamam demektir. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Malzemelerimizi hazırladık bu şekilde. Hamurumuzu tezgaha alıyoruz. 4 eşit parçaya böleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, yumaklar gözüme biraz büyük geldi. Ben de bu şekilde hepsinin üzerinden azar azar alarak 5 adet pizza çıkaracağım şimdi bunlarla. Öncelikle mısır ununu serpiyoruz ve mısır unuyla açmamız şart arkadaşlar. Mutlaka mısır unuyla açıyoruz. Diğer ununu açmıyoruz. Mısır unuyla incecik açıyoruz şimdi hamurlarımızı. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu boyutta açtık gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yuvarlayıp fırın tepsimize alacağız. Fırın tepsisi boyutunda açtım ben. Evet arkadaşlar, yağlı kağıt seriyoruz altına tepsimizin ve hamurumuzu tepsiye alıyoruz bu şekilde. Öncelikle sos malzememizi süreceğiz. Daha sonra da istediğimiz malzemeleri ekleyeceğiz. Arkadaşlar sosu iyice sürdükten sonra bu şekilde öncelikle kaşarı altına ekliyoruz, böyle serpiştiriyoruz ki malzemelerimizi tutsun. Bu şekilde kaşarı ekledim. Daha sonra istediğim malzemeleri ekleyeceğim. 220 derece fırında öncelikle birazcık pişireceğim. Daha sonra tekrar biraz kaşar ekleyip tekrar fırınlayacağım.
Evet arkadaşlar, 200 derece fırında, önceden ısıttığım fırında pişirdim, iyice pişirdim. Şimdi birazcık daha böyle kaşar serpip 1-2 dakika kadar daha fırınlayacağım. Üstündeki kaşar eriyince hemen çıkartacağım. Çok fazla bekletmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pizzamız hazır. Hamuru incecik oldu. Hamuru o kadar lezzetli oluyor ki az malzemeli yapsanız bile gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Bir de siz pizzayı ince hamurlu mu seversiniz, kalın hamurlu mu seversiniz? Onu da yoruma yazın, merak ediyorum. Bir sonraki tarifimde de kalın hamurlu pizza yapmış oluruz. En azından sizin yorumlarınıza göre. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da yorum kısmına yazın lütfen. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.